Herkese merhabalar. Matematik Feneri'ne tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Matematik Analizi dokuzuncu sınıf Soru Tipi Bankası'nda üçgende açıortay konu uygulama test üç ile karşınızdayız. Toplamda dört adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuza başlayacağız ama öncesinde kanalıma destek olursanız da çok mutlu olurum. Soru bir. A B C bir üçgen, B A A E'ye dik. Şuradaki doksan derece kırmızı olan. D A E açısı E A C açısına eşit. Açıortay var. B D üç birim, D E iki birim, E C X. Yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir demiş. Burada bir açıortay var. Burada bir doksan derece var. Ne yapabiliriz ki acaba diye düşünüyorum. Şimdi bakıyorum. Şu açıya alfa diyorum. O zaman burası da alfa olur. Şuraya teta diyorum. Çok güzel bir soru bu. Dikkat edin. Alfa ile teta'nın toplamının kaç derece olduğunu biliyorum. doksan derece. O zaman iki alfa ile iki teta'nın toplamı kaç derece olacak? yüz seksen. He, doğrusallık oluşturacak. Ben sistemi A'dan şöyle uzatıyorum. Bak iki alfa var, teta var. Şurası ne oluyor? Teta oluyor. Bak dış açıortay çıktı. A B ne çıktı burada? Dış açı ortay olarak karşımıza geldi. Dediğim gibi çok özel, önemli soru tiplerinden bir tanesi. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Sonra ne yapıyoruz? Sonra ne yapıyoruz artık? Dış açıortay kuralını kullanabiliriz. Burada bir sistem var. İç açıortay da var burada bir tane. Onu da kullanacağız tabii ki. Dış açıortay burası. Bunun neydi kuralı? Şu sistemde yani A B, şuraya M diyelim. Şuraya N diyelim. Dış açıortayın M'nin N'ye oranı, M'yi gören üçün N'yi gören beş artı X oranı eşit olmak zorunda. Dış açıortaydan gelen ifade. Bir de burada A E iç açıortay. Değil mi? A E ne? İç açıortay. Burada da yine kollar M ve N, indiği bacaklar iki ve X. M'nin N'ye oranı ikinin X oranı eşit. E tamam hocam. Bunlar aynı. O zaman bunlar da aynı olacak. üç bölü beş artı X iki bölü X oldu mu? İçler dışlar yapacağız. üç x eşittir on artı iki x'ten. At iki x'i buraya. X ne gelmiş olacak? on. Doğru cevap da E seçeneği olarak geldiğini söyleyeceğiz. Harika bir soru. Geldik ikiye. B A C bir dik üçgen. B A A C'ye dik. Şurası doksan derece. A B D ile D B C eşit şu noktalar. D C üç A D o da üç birim. bire üç. B C X yukarıdaki verilere göre X kaç birimdir? Şimdi burada B D iç açıortay. Onu biliyoruz. Ve bacakların oranını biliyoruz. Bacakların oranı demek aslında kolların oranını da bana verdiğini söyleyeceğiz. Burada bacakların oranı bire üç olduğuna göre kolların oranı da ben buraya K desem X'e de kaç K demem lazım? üç K demem lazım. Çünkü bunlar arasındaki oran bacaklar arasındaki oran eşit olmalı. İç açıortay bunu söylüyor bana.
Sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bir dik üçgen olduğundan dolayı bir Pisagor teoremi ile K'nın karesi artı buranın dördün karesi üç K'nın karesine eşit olacak. Burada mutlaka parantez kullanacaksın. K'nın karesi artı on altı dokuz tane K'nın karesine eşit olmalı. K'nın karesini attığımızda sekiz K kare on altıdan K kare buradan iki. K ne gelecek uzunluktan dolayı artı kök iki olarak geldi. O zaman x'e üç K dediğimizden üç kök iki cevabı doğru. Yani B seçeneği ikinci sorumuzun doğru cevabı olacaktır diyoruz. Geldik üçe. Şekilde üçgen prizma şeklindeki pastanın üzerindeki A D ve E noktalarına mum dikiliyor. A B A C'ye dik. A B A C'ye dik. Hemen onu şöyle şöyle gösterelim. Hop doksan. A B altı santim. A C sekiz santim. Özel bir üçgen. altı sekiz ne üçgeni var burada? on üçgeni var. Tamam. A D E doğrusaldır. D noktasındaki mum A B ve A C kenarına eşit uzaklıktadır demiş. Evet, burada D noktası gözükmüyor ama D noktası burası olacak. A D E doğrusaldır demiş. D şurası arkadaşlar. D noktasındaki mum A B ve A C kenarına eşit uzaklıktadır. A B ve A C kenarına eşit uzaklıkta. Tamam, bu güzel. Buna göre E C kaç santimetre demiş. Şimdi doğrusalsa ben bunu birleştirebilirim. Şöyle. Sistemi birleştirdik. Hoppala. Tamam, birleştirdik şöyle. Doğrusal ve kenarları eşit uzaklıktaysa o zaman ben şuradan bir dikme indirsem şöyle. Şuradan da bir dikme indirsem böyle. Bu iki uzunluğun birbirine ne olması gerekecek? Eşit. Bunu sağlayan kim? Açıortay. Yani şuraları kırk beşer derece olduğunu söyleyebiliriz. Açıortay olması bizim için önemli. Zaten bunu söylüyor bana açıortay olduğunu. E, açıortaysa e, altıya sekiz. Bakın bunlar ne oranı? Kolların oranı. Bacakların oranı da altıya sekiz olmalı. altıya sekiz yani üçe dört olacak. Ben buraya üç K, buraya da dört K dersem toplam yedi K eşittir ondan. Her tarafı yediye böldüğümüzde K ne gelmiş olacak? on bölü yedi. Benden E C uzunluğunu istemiş. E C uzunluğu da ne gelecek? dört K'dan dört çarpı on bölü yediden kırk bölü yedi santimetre. Doğru cevabın yine B seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Hadi bakalım gelelim dörde ve son sorumuz. A B C bir üçgen. B D F F D E'ye eşit. B D F F D E'ye eşit. D E F F E C'ye eşit. D E F F E C'ye eşit. üç A B eşittir dört A C. B F on iki santimetre. F C X. Yukarıdaki verilere göre X kaç santimetredir demiş. Şimdi üç A B. Yani A B uzunluğu üç ile dört nerede eşitlenir arkadaşlar? on iki. K diyelim biz buna. O zaman A B dört K olacak.
Burası kaç K olacak A C? üç K olacak şu kısımda. Tamam. Bakalım ne gelecek? Yani merak ediyorum. Sanki bir açılardan bir şey mi yapacağız? Elimizde ne var? İki tane dış açıortay var fark ettiyseniz. Ha bak. İki tane dış açıortayın kesiştiği nokta aynı zamanda A D E üçgeninin dış teğet çemberin merkezidir. Bunu on birinci sınıfta çember konusu içerisinde göreceksiniz. İki dış açıortayın kesiştiği nokta ile A D E, tabii ki bu dış açıortaylar, bu dış açıortaylar kimin? A D E'nin. D F ve E F'nin kesiştiği noktayla A F kesişir arkadaşlar. Ve iki dış bir iç aynı noktada kesişirler. Bu da üçgenin dış teğet çemberin merkezi olacaktır. Benim burası ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Artık soru bitti. Sen bu iki dış bir içi unutma. Tamam mı? İki dış bir iç açıortay bir noktada kesişiyorlar. O zaman artık buradaki A B C üçgeninde iç açıortay teoremi yaptığımızda iç açı ortay teoremi yaptığımızda dört K'nın üç K'ya kolların oranı on ikinin x oranından K'lar gider. dört x eşittir otuz altıdan her tarafı dörde böldüğümüzde x dokuz doğru cevabında D seçeneği geldiğini söylemiş olacağız. Birbirinden güzel dört tane yorumlu sorular vardı. Bence güzel hazırlanmış. Kendinize çok iyi bakın. Matematik Feneri'yle kalın. Kenarortay konusuna giriş yapacağız. Bay bay.